Çok müthiş.
Ah efendim, şimdi efendim bu akşam çok şey konuşacağız da sen inci sözlük nedir biliyor musun?
He?
İnci sözlük. Ay cühela içerisindeyim ya Rabbi.
İnci, hayır. İnci.
İnci sözlük bir sözlük. Senin asistanlara söyle internetten girsinler.
Ha?
Oku biraz, bazı yerlerde yüzün kızarabilir.
Ekşi biliyorum.
Sen de bağırır çağırırsın. Şimdi inci sözlükten böyle hani bunlara atak oluyor, saldırı kampanyası. Soruyorlar. Ama hoşuma gitti soru. İnci Sözlük yazarları olarak 14 Kasım 2013 tarihinde ortaya attığımız bir fikir ile Sayın İlber Ortaylı'nın Cumhurbaşkanlığı'nın adaylığını koymasını istiyoruz.
Ha böyle şeyler mi yazıyor bunlar?
Onlar karar vermişler.
500 bin yazarı
Karar veriyor.
Sizin adınız.
varmış bu İnci Sözlüğün.
Ha?
Kaç kişi?
Arkadaşlar bakın, bundan iyi reklam olmaz İnci Sözlüğün. Kıymetimi bilin. Sözlüğümüzde yapılan ankette yazarların %70'i size sonuna kadar desteklerini bildiriyorlar.
Aferin. Bak onlar olmasa ne olur?
Sizden isteğimiz,
%70'si 350 bin oy demektir.
<laughs> %70.
dur yahu mesajı bitireyim, İnci Sözlüğe saygı göster.
Gösteriyoruz. Hocamın oy oranını söylüyoruz.
Keserek sizden isteğimiz Sayın İlber Ortaylı'ya bu konu hakkında fikrini sormanızdır. Fikirlerini değil şeyden.
Öyle ya.
İlginiz için teşekkürler, iyi yayınlar dileriz. Teşekkürler. Evet efendim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Allah Allah. Millet üstüne vazife olmayan işlere karışıyor. Bak gördün mü?
Hayır niye hocam? 500 bin yazarı varsa %70 destekliyorsa 350 bin
Temenni bu. Temenni.
Temenni aferin.
kişi demek.
Çok teşekkür ederim.
Temenni bu.
<laughs>
Şimdi neye teşekkür ediyorsunuz?
Benim için iyi şeyler düşünüyor.
Aday mı olacaksınız hocam?
Ha?
Aday mı olacaksınız?
Hayır yani illa nasıl olayım ama iyi şeyler düşünüyorlar.
Niye olmayasın ki?
Sen ol. Hani bağırıyorsunuz kadın cumhurbaşkanı diye. <laughs> Daha iyi olur mu?
Ben
Ama İnci Sözlük Nurhan Hoca'yı değil sizi aday gösteriyor hocam.
<laughs>
size adayım. Beni değil seni göstermişler canım.
Sen ol ol.
Bir de Türkiye'de bir reis-i cumhure vardır bilirsin.
Ben
Kim o?
Hatırla.
Aa o kart ben gördüm.
Aa.
Ben o kart viziti gördüm.
bir kart mı basılmış öyle?
Hatta evet efendim onu bana Perihan Çambel gösterdi rahmetli.
Ha.
Tabii vermedi.
Ben göstermedim onu.
Sende de var, sen de vermiyorsun ama bunu ilan etme zamanı geldi. Reisi Cumhuriyet diyor.
Aa, ne kadar güzel.
Evet.
Kim ama biliyor musunuz?
Eşi mi?
Evet, eşi işte Latife Gazi Mustafa Kemal, o doğru.
Latife Hanım kartvizit bastırmış.
Yani eşinin adını soyadı diye alırsın o zaman, o doğru.
Tamam.
Ve Reisi Cumhuriyet olmuyor. İsviçre'de okuyan biri için olmaz yani, olmadı o.
Evet.
Bir seyircimiz
Zaten ondan dolayıdır ki zavallı
Hayır o bir şey var yani, bir şey sıkıntı.
Atatürk sıkıntı çekmiş. Onun davranışlarından dolayı.
kimden dolayı? Hocam karı koca arasındaki ilişkiden size ne bize ne ya?
Protokola taşınca bize ne?
Yani Yani her ilişkide
Bize bir şey.
Bize bir şey. Dışarı taşan şeyler.
hemcinsinizi nasıl dışlıyorsunuz?
Ha?
Efendim Allah Allah.
Yanlarında mıydınız?
Kötü bir şey görürsem söylerim gayet tabii, beğenmediğim bir şey.
Gördünüz mü? Yani Mustafa Kemal Paşa ile Latife Hanımefendi'yi yan yana gördünüz mü?
Yo, ne lüzum var?
Görmedim daha annemden.
Ha.
<laughs> Annemden
Dedikleri dedikleri, dedim dedi.
Eskilerin bir söz vardır. Mesmuata mı müstenit? Ya şey yani dedikoduyu mu duydun, gördün mü hikayesi? Efendim karı koca arasındaki münasebet hiçbirimize alakadar etmemesi.
görmem mümkün değil. Evet. Arasına girilmez. Doğru.
Girilmez. Hiç.
Arasına girilmez.
Efendim seyircimiz Ali Akın Bey çok güzel bir fotoğraf göndermiş. İlk güncüm şunu ekrana verelim lütfen kesmeden. Efendim bak senin bir fotoğrafını yollamışlar. Bak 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 bak.
Ha, o şapka.
Dur bak, dur bak.
Aa bu benim ev.
Burgenland çingenelerinin şapkası o tabii.
Yazmışlar zaten Murat Bardakçı. Ben çekmiştim evet.
Burgenland çingenelerinin şapkasıdır o.
Ne çingenesi?
Çok güzel bir şey.
Ne çingenesi?
Burgenland'ın çingenelerini, Macaristan ya ora. Yani Avusturya Burgenland'ında
Roman.
Bulgarlar romanları da o kelime
çoğunluk Macardır.
Romanları.
kullanılmıyor artık.
Kullanılmıyor mu?
Aa.
Roman diyeceksin.
Sigan işte, Roman peki.
Ha, Zigan diyebilirsin evet.
Çıgar.
Roman.
Sigoyner.
Evet.
Hayır, Burgenland'da Macar azınlık var.
Ama hala kullanılıyor Sigoyner ya cipsi, değil mi?
Orada işte çok şey Avusturya Burgenland'ı denir ya.
Ha, bir dakika ona cevap verir misin?
Maşallah hocaların Zigan kültürüne hayranım.
Hı?
Hayranım.
Sigoyner yahut cipsi bunlar kullanılmıyor mu?
Cipsi Mısırlı demek tabii. Orada cipsi deyince olmuyor, burada roman deyince. Hoş, roman çok yeni isim yani, kullanılabilir de.
Evet.
Evet. Hayır, tarihi şey olarak, isimlendirme olarak niçin böyle?
Seyircilerimiz,
Buraya mahsus mu?
birçok seyircimiz tabii ki destekleriz diyorlar Reis-i Cumhurluğunu.
Bu değişiklik.
Tabii, eksik olma.
Ama efendim olamaz. Milletvekili olması lazım. Mebus olması lazım.
Değil mi önce?
Yok, milletvekili şartı var mı?
Var.
Hayır, belli sayıda milletvekili adayı göster.
Sen milletvekili olsana.
Hayır, hayır, hayır.
Sen milletvekili olsana.
Niye olayım?
Niye olmuyorsun?
Aç mı kalayım?
Aç mı kalayım diyor, doğru. Bak ilk defa bu lafı duydum ben ondan, çok doğru.
Aç mı kalayım yani çok affedersiniz. Türkiye'de milletvekili aylığı çok büyük bir şey görünür. Siz onun
Evet.
Hayır.
masrafını biliyor musunuz?
Doğru.
Çok.
Seçmeni gelir, hemşerisi gelir, hepsini yatıracak, edecek, doyuracak, yol parasını verecek, ilacını alacak.
İlişkileri ayarlamayı da bilmiyorlar.
Sonra bir de adın çıkar olumsuz dedikodularla.
Cimri derler.
Neyle? Yavaş konuş, yavaş.
Olumsuz dedikodularla çıkar adı.
Ha ondan sonra ve de efendim
Yani hiç o başka şey yapar.
Vermedi cimri derler.
bankaya borçlanırsınız her tarafa kredici beş parasız kalırsınız. Onun için beş parasızmış.
Evet.
Şeydir. Ha. Hiç sen niye olmadın milletvekili?
Tabii doğru. Niye olacaksın? Biz ne yapalım?
Bu seçimde olacak.
Ankara'da mı oturacağız? Allah Allah.
Niye hocam siz Ankara'da değil misiniz?
Ahir ömrümüzde ben Ankara'da 20 küsur sene geçirdim.
Başkaları mı gitsin diyorsunuz?
Hayır, çok memnundum.
Ya kesip durma.
Ankara o zaman çok da güzeldi. Yani buradan iyiydi.
Yani hayır, yeşili başka ama
Şimdi daha yeşil ama.
Yeşil.
Ankara'da operada, tiyatroda, bilmem ne de sergide falan hepsi fevkaladeydi.
Onlar da ve gidersiniz rahat rahat. Burada bir yerden bir yere gitmek
Gidersin. Burada yoktu zaten canım. Burada senfoni orkestra falan yoktu doğru dürüst bir şey.
doğru. O bakımdan öyle.
Efendim,
Opera yoktu, bilmem ne yoktu zaten.
İsmail Öner Bey, Twitter'ın bu ara en gözde resmi İlber Ortaylı'nın bu resmi diyorlar. Müthiş poz vermiş diyorlar. İlk güncüm şu resmi şey yaparsan, bu pozu nerede verdin? Çok güzel hakikaten, bak şimdi.
Hangisi o? Ha evet.
Zoom'la ilk gün yüzüne yaklaştır biraz.
Bu şeydedir
Nerede?
Bak ben büyüteyim şöyle, bak bak.
işte, okulda falandır gene.
Bak bak İlber. Bu resmi yollamışlar seyirciler.
Nerede hocam burası.
Okuldur o. Ya burada olabilir.
Burası hocam, burası stüdyo.
Burası mı o?
Burası tabii. A harfini görmüyor musun arkada?
Ha onlar evet.
Bizim stüdyo.
Ha.
A ne A'sı?
Senden fark etmez. Ben de şaka yapıyor zannettim.
Vallahi bilmiyorum.
Bizim stüdyoya baksana. Harfe bak.
Ne A'sı ya, nerede A?
Buraya geldi.
Ha, tarihi arka odası, doğru doğru. Vallahi ben görmedim.
Kendi programı. <laughs>
İsmail Bey'e, İsmail Öner Bey'e
Sen de hiç kaçırmıyorsun.
O değil hocam, ilk gün yakalamış.
teşekkürler.
Ya.
O zaten olmadık şeyleri yakalamakla meşgul. <laughs>
<laughs> Gülüyor kalk kalk kalk.
Böyle muzur şeyler var.
Şevket Bey sormuş, yuh demişler. İnsanları doyurmak, bir yerde yatırmak bu kadar zor mu? Bu kadar para düşkünü olduğunuzu düşünmüyordum. Şevketçim, 100 tane seçmen geldi.
Kaç kuruş biliyor musun?
150 tane.
Evet, otobüse atlayıp geliyorlar.
50'si doktora gitmek istiyor. 50'si iş arıyor. 50'si de tayini var. Nerede yatacaksın, ne yapacaksın?
Tayinler en kötüsü o.
Ha. Böyle bir şey yapmak için kredi alacaksın, bankadan borç alacaksın, ah bu gırtlağına kadar. Yapmadığın takdirde biz oyumuzu verdik, haram olsun dedirteceksin.
Doğru.
Nereden bu kadar insan yani? En az 100-150 kişi geldi.
Ya doyurmayı filan bırak.
Misafir etmedik, içimizi dökmüyor insan.
Benim enişte milletvekilliği yaptı. Gelen içeceklerden bile maaş bitiyordu. En son çaycı acımış da meyve suyu dediğinde meyve suyu yok deyip çay getiriyordu.
Tabii canım.
Yani onun haberi olmadan o da.
Acıyor.
Masraf olmasın diye mi?
Yani öyle kolay zannediyorlar. Yani şey değil yani.
Ayarlayamazlar.
Yok yok.
Bizimkiler seçmen ilişkisini ayarlayamaz bizim milletvekilleri.
Hayır hocam, halk da gittiği zaman diyor ki bir yemek bile yedirmedi. Bir çay içirmedi.
Öyle diyor.
Bir çorbasını içemedik.
Ha, çok bayılır bu bizim millet böyle.
Tabii yani hiç.
Ha şimdi halkın seçeceği Cumhurbaşkanlığı için mebusluk mecburiyeti kalktı diyorlar. Yalnız o şeye giderse eğer. Zannedersem ne derler?
Referandum.
Referandum şeyi var zannedersem, bir şey var orada galiba.
Hayır, referandum değil. Zaten halk seçecek şimdi. Meclis seçmiyor artık.
Şimdi
Bundan sonra halk mı
Halk seçiyor
artık halk seçecek.
seçiyor şimdi?
artık.
O
Emin misin?
Evet, 2014'te
kesin halk seçecek.
Emin misin?
halk seçecek. Tabii halk seçecek.
O zaman adaylığını koy.
Yani Avusturya gibi oldu.
Ama orada da şart olabilir yani.
Avusturya gibi oldu. Avusturya'da başkanlık sistemi yok.
Tabii.
Reis-i Cumhur'un yetkileri belli.
Doğru.
Fakat halk seçiyor işte, onun gibi oluyor. Bilmiyorum isabetli bir şey mi, hiç zannetmiyorum.
Ve şey var ama şey var herhalde dışarıdan milletvekili belli bir sayıda milletvekilinin aday gösterme şeyi falan olabilir. Yani öyle sınır.
Tabii öyle şeyler var.
Valla tam maddeyi bilmeden hepimiz ahkam kesiyoruz.
Hayır hayır.
Evet.
Halk seçiyor onu biliyoruz yani halk
Onun için konuşmayalım.
Yani
seçiyor.
Tahminle iş olmaz.
Hayır tahmin değil ya, halk seçiyor.
Tam şeyi bilmeden yok gösterme şeyi, halkı adaylık falan neyse.
2014'te halk seçecek.
2014 dediğin şurası 6-7 ay.
Efendim seyircilerimiz soruyorlar konunuz nedir diyorlar.
çok.
İşte konumuz bu.
İlber Hoca'nın Cumhurbaşkanlığı.
Hayır. Konumuz devlet riyaseti, saltanattan cumhuriyete.
Evet.
Evet.